İyi günler değerli A9 izleyenler. Hoş Sohbetler programımıza hoş geldiniz. Hocam hoş geldiniz siz de inşallah.
Siz de hoş geldiniz. Fikret Bey, siz de ayrıyeten hoş geldiniz.
Hoş bulduk Adnan Bey.
Bu aslan koç arkaya geçsin. Yer aç. Ya sen yer ver, yer ver. Yani, yer, ha. Ha. Tamamdır. Fikret, Kur'an'dan bir sayfa aç, oku. Beraber Cenab-ı Allah'ın kelamını konuşalım.
Şeytandan Allah'a sığınırım. İçlerinden biri demişti ki, madem ki siz onlardan ve Allah'tan başka taptıklarınızdan kopup ayrıldınız, o halde dağlara çekilip mağaraya sığının da Rabbiniz size rahmetinden bolca bir miktarını yaysın ve işinizden size bir yarar kolaylaştırsın.
Taptıklarından, taptıklarınızdan değil, taptıklarından ayrılınız. Evet, mağaraya çekilin.
Rabbiniz size rahmetinden yaysın ve işinizde bir yarar kolaylaştırsın.
Evet. Küfürden kopmak, küfür kültüründen kopmak, insanın beynini temiz, arı ve duru hale getirir. Birçok insan küfürden tam kopamaz. Yarı Müslümandır, yarı küfür içindedir. Küfrün kültürünü yaşar. Kartal'a mikrofon verebiliyor muyuz? Kartal oraya oturabilir veya başa oturabilir. Ha, tamam. Arkada kalan. Sen gel yavrum istersen öne otur. Evet. Evet. Ayeti bir daha oku.
İçlerinden biri demişti ki, madem ki siz onlardan ve Allah'tan başka taptığınızdan kopup ayrıldınız, o halde taptıklarından, evet.
Taptığınızdan mı diyor ayete? Diyor değil mi? Tamam, evet.
O halde dağlara çekilip mağaraya sığının da Rabbiniz size rahmetinden bolca bir miktarını yaysın ve işinizden size bir yarar kolaylaştırsın.
Küfürden kopma çok önemlidir. Mesela İslam anlatıyor, tebliğ yapıyor ama adam küfürle iç içe yaşıyor, ona özeniyor. Onlar gibi yemek yiyor, onlar gibi müzik dinleme alışkanlığı var. Onlar gibi konuşuyor, yani lisan, üslup olarak.
Yani her şeyle onlara benziyor. Yani Müslümanın müziği ayrıdır diye bir şey yok. Ama orada bir ruh var, bir felsefe var. Onu kastediyorum. Yoksa tabii ki her şey iç içedir. Yani onların yediğinden sen de yersin. Ama oradaki bir ruh, felsefe ayrılığı vardır. İnanç ayrılığı vardır. Ondan kurtulmak için küfürden kurtulmak gerekiyor. Yani küfürle iç içe olarak olur, yine Müslüman kurtulabilir ama her baba yiğidin harcı değildir o. En iyisi ayet diyor ya, yüz çevirin. Yüz çevirmektir. Ayette de o gençler yüz çevirmişler. Mağaraya çekilmeler. Mağara dedikleri yani böyle hayattan kopmuş bir sistem olmadığı anlaşılıyor. Çünkü iş, başarı var bir kere. Başarı, mağarada başarı olmaz. Mağarada uyuyan bir adamın nasıl başarısı olsun? Değil mi? Yani hayatın bir uyku gibi olduğu oradan anlaşılıyor. Ve kendilerini tecrid ettikleri anlaşılıyor küfürden. Ama başarılı bir faaliyet anlaşılıyor. Bak işlerinden size bir başarı. Tabi sırrını tam bilemiyoruz ayetin. Yani biz zahirine göre işte gittiler mağarada uyudular gibi görünüyor. Ama batınının nasıl olduğunu Allah biliyor.
İnşallah.
Evet, ayete devam et.
Onlara baktığında görürsün ki güneş doğduğunda mağaralarına sağ yandan yönelir, battığında onları sol yandan keser geçerdi.
Bizim bildiğimiz karanlık bir mağara olmadığı da anlaşılıyor. Yani güneş içine girdiğine göre,
Evet.
yani güneşle muhatap olduklarına göre açık bir sistem var. Yani yine kapalı ama kapalı ve açık. Yani hem kapalı hem açık. Dışa kapalı, yani insanlara kapalı ama aynı zamanda güneşin de vurduğu açık bir sistem. Yani o zamanın bir Mehdi hareketi benim gördüğüm bu çalışma. Halktan gizlenmişler. Halkın hayat şeklinden tecrid olmuşlar. Kendi aralarında özel bir yaşantıya çevirmişler.
Evet.
Yani halktan kopmuşlar. Yani hayatın bütün sosyal yönlerinden çekilmişler. Öyle görünüyor. Ve kendilerini sadece Allah'a adamışlar. İslam'a, Kur'an'a adamışlar. Mesela öyle bir şey bir insan gördün mü? Devrimizde kendini Allah'a adayan bir topluluk görse adam, ooo der, birçoğu sapıtmış bunlar.
Evet.
Bunlar aklını kaybetmiş. Hayatın bütün sosyal yönlerinden çekilmişler. Değil mi? Yani bunlar adeta ölü gibi derler. Ama Müslümanca bir tavır içerisinde bunun doğru olduğunu görüyoruz. Çünkü başarıları Allah bunlara veriyor. Acıyı, ızdırabı küfre veriyor.
Nuru, güzelliği, kaliteyi, iyiliği, zenginliği yine onlara veriyor. Çünkü diyor ki bak parasıyla gitsin şehirden temiz yiyeceklerini alsın. Demek ki pis yiyecekler de var. Pis yiyecek küfür yiyor orada. Paraları da var. Allah onlara para da vermiş. Değil mi? İhtiyaçlarını gidecek şekilde kimseye muhtaç değiller. Onu anlıyoruz. Yani paralarının bir bölümünü harcayıp yiyecek almaya gidiyorlar. Ama temiz yiyecekler. Pis yiyecek küfür yiyor işte. Helal olmayan yiyecekler. Kirli yiyecekler. Müslüman temiz olanı yiyor. Evet, dinliyorum.
Ve onlar da onun mağaranın geniş boşluğundalardı. Bu Allah'ın ayetlerindendir. Allah kime hidayet verirse işte hidayet bulan odur. Kimi saptırırsa onun için asla doğru yolu gösterici bir veli bulamazsın.
Cenab-ı Allah'ın kaderde gösterdiği güzellikleri burada anlıyoruz. Mesela Müslümanlar bir evdeyse evin küçük odaları olur, bir de salonu olur. Geniş yeri olur. Müslüman küçük odada toplanmıyor. Çünkü sığmaz, rahat edemez, hava alamaz. Ne yapar? Geniş yerde toplanır. Demek ki mağaranın küçük kısımları da vardı. O kapalı yerin küçük kısımları da var. Yani odalar var müstakil. Ama müminler ne yapıyorlar? Bir arada duruyorlar. O geniş, o salon kısmında. Yani mağaranın salon kısmı diyelim. Orada toplanıyorlar. Orada sohbet ediyorlar. Orada Allah'ı anıyorlar. Çünkü işlerinde bir başarıdan bahsediliyor. Bir iş var demek ki, bir faaliyet var. Ve aynı zamanda da uyuyorlar. Çünkü hayatı Cenab-ı Allah bir uyku halinde yaratıyor zaten. O derin sırra da Kur'an işaret ediyor. Yani insanlar uykuda olduklarını bilmiyor dünya şu an. Halbuki hepsi şu an bir rüya içerisinde, rüya görüyorlar. Bir kısmı çok okur yazar olanlar, araştıranlar, felsefe araştırmacılar falan hayret ve dehşet içinde bu gerçeği fark ediyorlar. Mesela Einstein bu konuyu anlatıyor. Bilim adamları diyor bu konuyu dehşet ve hayret içinde anladılar diyor. Maddenin konumunu, zamanın ve mekanın olmadığını, izafi olduğunu dehşet ve korku içinde anladılar diyor. Bu hayati gerçeğe Kur'an dikkat çekmiş oluyor. Evet, dinliyorum.
Sen onları uyanık sanırsın. Oysa onlar derin bir uykuda uyuşmuşlardır.
İşte çok net. Uyanık nasıl? Gözü açık.
Evet.
Geziniyor, yiyor, içiyor. Halbuki hayat bir uyku. Bir rüya halinde. Kur'an ona işaret ediyor.
Ama tabii oradaki görünümün ne olduğunu biz bilmiyoruz. Cenab-ı Allah orada sembolik anlatımla bize Mehdiyet hareketinin nasıl olacağını anlatıyor. İsa Mesih'in talebelerinin nasıl olacağını anlatıyor. Çünkü bak Kehf ve Rakim ekli iki küçük mümin grup var. Küfre ve deccaliyete karşı mücadele eden. Kehf suresi zaten doğrudan Mehdiyet'i anlatan bir suredir. Baştan sona kadar Mehdiyet'i anlatır. Ama sembollerle, sır anlatımlarla anlatır. Yani açık açık, aleni bir anlatım olmaz. Yani aklı olan, derinliği olan, tefekkür gücü olan oradaki sırları, o sembolleri çözer. Allah'ın dilemesiyle, Allah'ın ilham etmesiyle. Evet, dinliyorum.
Biz onları sağ yana ve sol yana çeviriyorduk. Köpekleri de iki kolunu uzatmış yatıyordu.
Bak köpek de var. Bu köpek kollarını uzatmış yatıyor. Gerektiğinde başka bir görevi de olur bunun, bu köpeğin. Onları koruma görevi aldığı belli. Mağaranın ağzında. Bu uyumanın bizim bildiğimiz bu uyuma olmadığını buradan anlıyoruz. Yani çünkü rüyasında insan yer, içer, gezer, konuşur değil mi? Her şey yapar, köpeği de vardır. Ama bir rüyadır bu. Hayatın bir rüya olduğunu da Allah orada anlatmış oluyor. Evet.
Onları görmüş olsaydın geri dönüp onlardan kaçardın, onlardan içini korku kaplardı.
Ya tabii böyle hani dehşet verici bir görüntü anlamında değil bu. Çünkü bu insanlar mümin, muttaki insanlar. O görünümün heybeti. Yani mesela Mehdiyet hareketinde de insanların birçoğu Mehdiyet hareketinde kaçacak. Bunu Peygamberimiz açık açık söylüyor. Çok kapsamlı anlatıyor. Müslümanların büyük bölümü o devirde onları dinsizlikle, delaletle, küfre düşmekte itham edecekler. Ve insanlar kaçacak onlardan. Hatta diyor cenazelerine gelmezler, evlerine gelmezler, insanlar yemeklerini yemezler, onlar yalnız yaşarlar diyor. Değil mi? Açık açık anlatılmış. Küfür ve delaletle itham edilecekleri mevzul miktarda hadiste izah ediliyor. Yani korkulup kaçılacak bir görüntüleri var. Çünkü asosyal bir görüntü verecekler demek ki. İsa Mesih'in talebeleri de öyle. Mesela bak İsa Mesih şu an hem Mehdi hem İsa Mesih yeryüzünde Allah alem. Ama bak insanlık her ikisinde fark edemiyor. Çünkü geniş çaplı bir kaçma olduğu için.
Mesela İsa Mesih'in talebelerinden de insanlar kaçacaklar. Yanaşmazlar. Çok az bir topluluk onlara yanaşır. Yani bir şekilde korkar. Mehdi talebelerinde de öyledir yani. Çok nadir seçilmiş insanlar Allah tarafından özel ilham edilmiş ve Allah tarafından derin şekilde uyutulan insanlar yaklaşıyor.
İnşallah.
Yani Kehf ehli gibi. Yani kaderini yaşıyor. Kaderinde olduğu için gidiyor.
Evet.
Yani istese de gidemez.
Evet. İnşallah.
Ama öbürleri de istese de Mehdi talebesi olamazlar. Ama yani gerçek bir Mehdi talebesi de iradesi yetmez gitmeye. Kaderi öyle çünkü.
Maşallah.
Zaten istemez ama gidemez.
İnşallah.
O diyor ya Peygamberimiz 313 kişi kadardırlar. Ehli Bedir'in sayısı kadardırlar diyor bir başka rivayette. İşte bunlar yani bu gerçekler bunlar ama bunları tabi hadislerden anlıyoruz. Evet, dinliyorum.
Böylece aralarında bir sorgulama yapsınlar diye onları dirilttik. İçlerinden bir sözcü dedi ki, ne kadar kaldınız? Dediler ki bir gün veya bir günün birkaç saatlik kısmı kadar kaldık. Dediler ki ne kadar kaldığınızı Rabbiniz daha iyi bilir. Şimdi birinizi bu paranızla şehre gönderin de hangi yiyecek temizse baksın, size ondan bir rızık getirsin. Ancak oldukça nazik davransın ve sakın sizi kimseye sezdirmesin.
Çok nezaketli bu gençler. Çok efendi. Kimseye bulaşmaz, kavga etmez, olay çıkartmaz. Kimseyi kızdıracak şekilde konuşmaz. Nezaketli. Bu ayeti bir daha oku.
Böylece aralarında bir sorgulama yapsınlar diye onları dirilttik, uyandırdık. İçlerinden bir sözcü dedi ki, ne kadar kaldınız?
Bak aralarında bir sorgulama yapıyorlar. Yani istişare ediyorlar. Yani işleri istişareyle, konuşmayla.
Evet.
Zamanın izafiliği orada vurgulanıyor. Ne kadar kaldınız? Çünkü ahirette de soruluyor bu soru.
Evet.
Zamanın izafi olduğunu onların bildiğini de orada görüyoruz. Yani onların uslubundan. Zamanın ve mekanın olmadığını da iyi bildiklerini anlıyoruz. Evet.
Dediler ki bir gün veya günün birkaç saatlik kısmı kadar kaldık.
Aynı ahiretteki verilen cevap gibi. Evet.
Dediler ki ne kadar kaldığınızı Rabbiniz daha iyi bilir. Şimdi birinizi bu paranızla şehre gönderin de hangi yiyecek temizse baksın, size ondan bir rızık getirsin.
Bak ancak seçerek bulabiliyor helal yiyeceği. Yani küfür o kadar sarmış etrafı. Evet.
Ancak oldukça nazik davransın ve sakın sizi kimseye sezdirmesin.
Demek ki kendini gizleyecek Mehdi talebeleri. Demek ki bir bela olacak.
Fitneden çekinecekler, münafıklardan, küfürden, ihbardan, her türlü iftiradan çekinecekler. Kendilerini sezdirmemek için özel itina edecekler. Sezdirmek istemedikleri için ne Mehdi'yi bulabiliyor insanlar, ne İsa Mesih'in talebelerini bulabiliyorlar. Bu özenlerinden dolayı. Ne Kehf ehlini bulabiliyorlar, ne Rakim ehlini bulabiliyorlar şu an. Ama zamanı gelince tabii insanlar bu Kehf ehlinde, Rakim ehlinde bulacaklar. Kur'an'ın işaretiyle o görülüyor. Evet.
Çünkü durumunuzu bilip ele geçirirlerse sizi taşa tutarlar veya dinlerine geri çevirirler.
Yani küfrün, deccaliyetin azgınlığı o devirde vurgulanıyor. Kendi inançlarına çevirmek için ailelerin çocuklarına ne kadar baskı yaptıklarını görüyorsunuz. Namazlarını gizli kılıyor birçok genç. Birçok genç kız gizli namaz kılabiliyor. Hatta bir kısmı hiç kılamıyor korkudan dolayı. Müslüman olduğuna dair hiçbir eve mesela Kur'an götüremiyor. Kendini gizliyor. Kehf ehli de o şekilde. Bu ayeti bir daha oku.
Çünkü durumunuzu bilip ele geçirirlerse sizi taşa tutarlar veya dinlerine geri çevirirler.
İşte küfür çok azgın, saldırgan. Kendi inancına zorla çevirmek istiyor. Mesela müşrik yobaz, illaki yobaz ve müşrik olacaksın diyor. Komünist diyor ki illaki komünist olacaksın. Bir kısım aileler, halktan bir kısım dini de unut, Allah'ı da unut. Sadece geçim ve hayatın peşine git. Bu da ayrı bir din. Geçim dini, hayat dini. Yani bu da ayrı bir dindir. Adamın şeyin nedir hedefi diyor? Ekmek kazanmak diyor. Hayatta gayet nedir diyorsun adama. Ekmek parası kazanmak diyor. <laughs> Sen niçin yaşıyorsun diyorsun? Ekmek parası kazanmak için yaşıyorum diyor. Ya kardeşim sen hayvan mısın? Hayvan ot için yaşar, <laughs> hayvan ot yemek için yaşar. Sen ekmek için yaşıyorum ne demek ya? Sen Allah için yaşarsın.
Tabii. Elhamdülillah.
Değil mi?
Evet.
Tabi cahilliğinden, bilgisizliğinden söylüyor bunu.
Böylece Allah'ın vaadinin hak olduğunu ve gerçekten kıyametin kendisinde şüphe bulunmadığını bilmeleri için şehir halkına ve sonraki insanlara onları buldurmuş olduk.
Yani sonunda insanlar onu bulacaklar. Şehir halkı demek ki büyük bir şehirdeler. Mağarada mağara var ama şehrin ortasında bir mağara olduğu anlaşılıyor. Şehir halkı bulduğuna göre şehir halkı bütün hepsi dağa çıkmaz.
Evet.
Şehrin içinde buluyor. Şehrin içinde bir mağara olduğu anlaşılıyor. Tabi doğrusunu Cenab-ı Allah bilir. Ama yani sembollerden, verilen delillerden bunları anlıyoruz.
Bir daha ayeti oku.
Böylece Allah'ın vaadinin hak olduğunu ve gerçekten kıyametin kendisinde şüphe bulunmadığını bilmeleri için şehir halkına ve sonraki insanlara onları buldurmuş olduk.
Kıyametten bahsedildiğine göre ahir zamanda olduğunu olay var. Kıyametten bahsediliyorsa ahir zamandan bağlantılı bir olaydır. Yani bunu açıkça burada anlıyoruz. Mesela Duhan suresinde olsun, hepsinde olsun bu konu açıkça görülür. Kur'an'ı tertil üstüne yavaş yavaş, yani her ayeti ayrı okuyacaksın. Yani bütün ayeti bitirmek değil de ayetteki cümleleri okuyacaksın. Vahyin inişi de öyle biliyorsun. Yani tertil üstüne diyor Cenab-ı Allah. Yavaş yavaş geliyor. Kalbine ilk alıyor yahut doğrudan vahyediliyor. Ama anlaşılması için tertil üzerine okunması, yavaş okunması önemlidir Kur'an'ın.
İnşallah.
Yani hikmetin anlaşılması için. İşte camilerde bağıra bağıra Arapçasını okuyup geçiyor.
Evet.
Ya bir kişi orada Arapça bilmez. Arapçayı bilen de hikmetini anlayamaz.
Evet.
O kadar süratli okursan. Habire orada müziğinin peşinde oluyor. Yani onu kaideli okumanın peşinde. Yani hikmetinin, özünün peşinde olmuyor. Şimdi kısa bir ara verelim, devam edelim. İnşallah.
Yayınımıza kısa bir ara veriyoruz. Kısa bir aradan sonra sizlerle birlikteyiz inşallah. Hoş Sohbetler programımız burada sona eriyor. Biraz sonra AdnanOktar'la Sohbetler programı başlayacak. İyi günler dileriz inşallah.